Her işletme müşteri şikayetleriyle uğraşır, bu işin doğasında var. Peki ya bu şikayetler aslında gizli bir hazine ise? Bugün müşteri geri bildirimlerini bir kaostan çıkarıp nasıl değerli bir iş zekasına dönüştürebileceğimizi, yani uygunsuzluk rapor yönetimini masaya yatırıyoruz. Şimdi gelin en temel soruyla başlayalım. Bir müşteri şikayeti duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Muhtemelen bir baş ağrısı, çözülmesi gereken bir sorun, değil mi? Ama ya size her şikayetin işinizi bir sonraki seviyeye taşıyacak paha biçilmez bir veri olduğunu söylesem? Peki bu dönüşüm tam olarak nasıl gerçekleşiyor? Bunu anlamak için önümüzde dört adımlık bir yol haritası var. Önce şirketlerin bu konuda genelde neden zorlandığına bakacağız, ardından bu karmaşayı düzene sokan çözümü tanıyacağız, sonrasında bu sistemin arkasındaki gücü, yani özelliklerini ve faydalarını keşfedeceğiz ve en sonunda tüm bunların bir şirketin kalite anlayışını nasıl kökten değiştirdiğini göreceğiz. Hadi ilk bölüme dalalım ve işin en can sıkıcı kısmına, yani yönetilmeyen geri bildirimlerin şirketlere çıkardığı o gizli maliyetlere bir bakalım. Düşünsenize, merkezi bir sistem yok. Müşteriden gelen o çok kritik e-posta kimsenin bakmadığı bir gelen kutusuna düşüyor. Telefonda anlatılan önemli bir detay not alınmadığı için unutuluyor. İşte o an çok değerli bir geri bildirim sonsuza dek kaybolup gidiyor. Şikayet bir kişiden diğerine, bir departmandan öbürüne paslanıp duruyor, sorumluluk havada kalıyor, süreç uzadıkça uzuyor. Peki bu sırada müşteri ne yapıyor? Sadece bekliyor. Ve inanın bana, bu bekleyiş çoğu zaman asıl sorundan bile daha büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Ve aslında en acısı da bu, biliyor musunuz? Dikkate alınmayan her bir şikayet aslında kaçırılmış birer fırsat. Ürününüzdeki o küçük hatayı düzeltme, hizmetinizi mükemmelleştirme veya müşterilerinizin gerçekten neye ihtiyacı olduğunu anlama fırsatı hepsi boşa gidiyor. Peki bu kaosu nasıl bir düzene, bu gürültüyü nasıl anlamlı bir sinyale dönüştürebiliriz? Cevap, bugünkü konumuzun tam merkezinde yer alan o çözümde. Uygunsuzluk Rapor Yönetim Modülü. Peki bu sistem tam olarak ne işe yarıyor? En basit haliyle şöyle diyebiliriz, gelen bütün şikayetleri tek bir çatıda topluyor, her adımını izlenebilir kılıyor ve en önemlisi bu verileri gelecekteki iyileştirmeler için somut bir girdiye, yani bir yol göstericiye dönüştürüyor. Teori kulağa hoş geliyor, peki pratikte bu sistem nasıl çalışıyor? Tamam anladık ama bu sistemin içinde ne var dediğinizi duyar gibiyim. Gelin şimdi bu modülü gerçekten güçlü kılan temel özellikleri ve bunların işletmelere sağladığı somut faydalara daha yakından bakalım. Bakın, sistemde bir şikayetin yolculuğu ne kadar düzenli ilerliyor. İlk olarak şikayet sisteme kaydediliyor ve doğru şekilde sınıflandırılıyor. Sonra tık, anında çözüm için doğru kişiye atanıyor. Süreç boyunca atılan her adım takip ediliyor ve en sonunda tüm bu süreçten ne öğrendik diye analiz ediliyor. Gördüğünüz gibi karmaşadan tam bir netliğe geçiş.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Her teknik özelliğin nasıl gerçek bir iş değerine dönüştüğünü gösteriyor. Mesela ilgili kişiye atama. Bu özellik sayesinde artık bu kimin işiydi ya sorusu tarihe karışıyor. Sorumluluk net. Ya da bakın, DÖF kaydı açabilme. Yani düzeltici ve önleyici faaliyet. Bu ne demek biliyor musunuz? Sistemin size bu sorunu bir daha asla yaşamayalım deme şekli. Şikayeti sadece çözmekle kalmıyorsunuz, kök nedenini ortadan kaldırıyorsunuz. Ve tabii ki iletişim. Peki bu kadar hareketli bir süreçte kimsenin bir şeyi atlamadığından nasıl emin olacağız? İşte burada otomatik bilgilendirmeler devreye giriyor. Bir görev atandığı an veya süreçte bir ilerleme olduğunda ilgili kişinin hem sistemine hem de e-posta kutusuna bir bildirim düşüyor. Artık unuttum, görmedim gibi bahanelere yer kalmıyor. Şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bu modül sadece anlık şikayetleri çözmekle kalmıyor, çok daha fazlasını yapıyor. Aslında sizin genel kalite yönetimi stratejinizin tam kalbine yerleşiyor ve ham veriyi akıllı kararlar almanızı sağlayan bir iş zekasına dönüştürüyor. İşte bu karşılaştırma dönüşümü harika bir şekilde özetliyor. Öncesi e-postalara, Excel tablolarına dağılmış veriler, sürekli çıkan yangınları söndürme telaşı. Sonrası her şeyin tek bir merkezden kontrol edildiği, veriye dayalı kararların alındığı ve her adımın izlenedildiği pırıl pırıl bir sistem. Yani reaktif olmaktan çıkıp proaktif olmaya geçiyorsunuz. Ve en önemli noktalardan biri de şu, bu sistem kendi başına çalışan izole bir ada değil, tam tersi. Şirketinizde zaten kullandığınız E R P gibi sistemlerle konuşuyor, mobil cihazlarınızda tıkır tıkır çalışıyor ve mevcut iş akışlarınıza bir yapboz parçası gibi mükemmel bir şekilde oturuyor. Kısacası düzeninizi bozmuyor, onu daha akıllı hale getiriyor. Sonuçta her şey bu tek cümleye bağlanıyor. Kaynaktan alınan bu alıntı, sistemin nihai amacını o kadar güzel özetliyor ki, geri bildirimi, şikayeti, problemi alıp bir sonraki ürününüzü veya hizmetinizi geliştirmek için somut bir yakıta dönüştürmek. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra şimdi soru size geliyor. Sizin şirketiniz her gün kapınıza gelen bu değerli veriyi, yani müşteri şikayetlerini, sürekli iyileşme için stratejik bir güce dönüştürmeye hazır mı? Düşünmeye değer.